Krowzer. Hoş geldin. Sen 12 yaşında değil miydin la Krowzer? Ne geliyorsun lan buraya? <laughs> Alaçatı'da bulunan Yusuf Usta Ev Yemekleri adlı işletmede yemek yiyen bir takipçimiz gelen hesaba tepki gösterdi. Ya <laughs> baba buna tepki mi gösterdiniz? Kerem bak bir şey daha şuraya tutturursan başa harbiden alacağım kılıcını. Yeter daha. Oğlum ekranım küçük, göremiyorum lan chat'i. Ya önemli bir şey etiketler insan oraya bir şey tutturur. Sikim sikim bir de ya. Abi seni Yozgat'a bekliyoruz, beraber koyun keselim. Danimarka kralı Yozgat'ta olduğuna inanmıyorum. Şimdi Bozkurt'u yolluyorum, teyit edecek. <laughs> Yozgat'ta yok mu kimse zannettin sen bizim chatte? Hoş geldin balım. <laughs> Yozgat'ta moderatörüm var. Yozgat'ta olduğunu iddia eden arkadaşlar Sorgun'daymış o. Okey. Farklı yer. Ulan Yozgat'ın yüz ölçümü ne kadar zaten Sorgun'daymış. Sanki 500 kilometre ileride. Gidip bakacaksın. Bir şey. <laughs> İkbal'in fiyatı şov mesela. Abi yollayın bakalım. İkbal. Şu gelen İkbal mi? Bu gelen kimin yari? İkbal adlı işletmede bu yemek 1025 lira. Bursa'da toplu taşımaya yine zam geldi. Bu trenler mazot mu kullanıyor? Allah muhabbet için. Balım dün ben trene bindim. 45 lira çekti benden. Bankamatik kartıyla giriyorum artık, şeyle değil. Bursa kartı yüklemiyorum. Neden aklıma sokuyorsun böyle şeyleri, 900 falan. 900'ü soktum sonra pişman oldum. 1000 dedim ya. <laughs> Bine de bir işaret ettim öyle bir. Ya aklında bulunsun diye. <laughs> Ateş ediyor. Efe sonunda yaptı mı? 890 yapmıştı ama. 890. Vay be, 910 kaldık. Hatta 1000'e 110 kaldık ya. Bayağı az kaldı. <laughs> Bu arada ben de 82 kilo olmuşum. Bak fitim şu anda. Fitim. 82 kilo olmuşum gençler. 82 kilo olmuşum. İnanç. İnanç güzel bir şey. 82 kilo olduğuma inanıyorum. Öyle diyeyim. Bijon zaten 83'lüyüm. Bak 80 girme konuya. Seni yatır sikerim. <laughs> Aa bir de. Bir de. Bir de bir de bir de. <laughs> Bir de.
Burki derler. Aa, çok ilginçmiş. Tamam, neyse. Burak Zelal ol. Burak abi duymasın. Dur bakalım ne sikim sokum bir şey yolladı ya. Ya ama Kaan Hoca hoş geldin. Muzaffer hoş geldin. Dego balım hoş geldin. Kamanyak gel buraya gel. Gel gel gel. Burak oğlum neler düşüyor önüme? Ya erken gelmedi Burak abi. Kamanyak gel buraya gel. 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 Gel gel gel. Gel buraya. Kapat şunu Muhittin. <laughs> Oğlum bir de video yapmışlar la. <laughs> Boş zamanlarında zelal misin? Sanki böyle öyle gibi duruyor, bilemedim.